Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün lahanayla hazırladığım hem pratik hem de çok lezzetli bir tarifim var. Buyurun hemen tarife geçelim. Tencereye 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Ben zeytinyağı kullandım. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Yağ ısındıktan sonra 250 gram kadar kıymayı kavuracağım. Çok az kıymayla lezzetli bir yemek oluyor. Kıymayı istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağı kısıp kendi halinde kavrulmaya bırakıyorum. Bir tane orta boy soğan, 3 adet yeşil sivri biber ve bir tane kapya biberim var. Önce soğanı küçük küçük yemeklik olarak doğruyorum. Yeşil sivri biberleri ve kapya biberini de küçük küçük doğruyorum. Kavrulan kıymanın üzerine önce soğanları ekliyorum. 1-2 dakika soğanla beraber kavurduktan sonra doğradığım yeşil biber ve kapya biberini ekleyip biraz daha kavuracağım. Yağsız kıyma kullandığım için yağ oranı biraz gözüme az geldi. 2-3 yemek kaşığı daha zeytinyağı ekleyeceğim. Tekrar tencerenin kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte biberler ölene kadar kavurmaya devam edeceğim. Yemeğime bir tane de iri domates yapacağım. Kabuğunu soyuyorum. Yine küçük küçük doğrayacağım. Domates yerine domates sosu ya da yarım yemek kaşığı salça da yapabilirsiniz. Eğer salça yapacaksanız soğanlar kavrulduktan sonra yarım yemek kaşığı da salça ekleyip biraz da salçayla kavurun. 3-4 dakikada biberler ölene kadar kavruldu. Şöyle bir karıştırıp doğradığım domatesi ekliyorum. Kanalımda kıymalı lahana sarması, zeytinyağlı lahana sarması, haşlamadan yaptığım lahana sarması ve lahana dolması tariflerim var. Videomun sonunda ekran görüntüsü yapacağım. İstediğiniz tarifin üzerine tıklayarak bakabilirsiniz. Domateslerle de biraz kavrulsun. Ben lahanasını hazırlayacağım. Yemeğim için küçük bir lahana almıştım. Yarısından fazlasını doğradım. Kalanını da yarım turşum vardı. Onun içine attım. İsterseniz kanalımda lahana turşusu tarifim de var. Ona da bakabilirsiniz. Lahanayı bütün olarak sirkeli suda 1 saat bekletip güzelce yıkadım. İsterseniz siz doğradıktan sonra yıkayıp süzgeçte biraz süzülmesini bekleyebilirsiniz. Lahanayı orta büyüklükte doğruyorum. Bu şekilde hiç haşlamadan yaptığımız için vitamini de içinde kalıyor.
Lahana piştikçe kendini çekecek. O yüzden biraz daha doğruyorum. Küçük bütün lahananın çeyreğinden daha azını doğramadım. Kıymalı harcım çok güzel kavrulmuş. Şimdi doğradığım lahanaları ekleyeceğim. Yemeğime bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Biraz karabiber kırıyorum. Bir çay kaşığı da pul biber ekledim. Baharatı siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Lahanayı haşlamadığımız için gazı çıkmadı. Gazını alması için de bir çay kaşığı kimyon ekleyebilirsiniz. Kavurduğum harç ve lahanayla yemeğimi şöyle bir karıştırıyorum. Yarım çay bardağı su ekleyip tencerenin kapağını kapatacağım. Kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Yemeğimi lahanalar yumuşayana kadar pişirdim. Bakın çok güzel görünüyor. Bu halde bile suyuna bandıra bandıra yiyebilirsiniz. Lahana ekşili daha lezzetli olur. O yüzden yarım limonun suyunu sıkıyorum. Limon suyunu yemeği piştikten sonra eklememin sebebi limon suyuyla piştiğinde yemekler biraz acımsı oluyor. O yüzden genelde ben piştikten sonra ekliyorum. Kıymalı lahana yemeğini sıcak sıcak fırın kabına alıyorum. 7-8 dakikada fırında pişireceğim. Dediğim gibi isterseniz bu şekilde bile yiyebilirsiniz. Üzerine kaşıkla şöyle bir düzeltiyorum. Üzerine rendelediğim kaşar peynirinden serpiyorum. Fırında da kaşar peyniri eriyene kadar 7-8 dakika pişireceğim. Alt üst ayarda 200 derecede kaşar peyniri eriyene kadar pişirelim.
Ben kaşar peynirin üzerini biraz kızarttım. Ama böyle sünerek yemeyi seviyorsanız sadece eritmeniz yeterli. Kızartmadan fırından alın. Çok güzel görünüyor. Mis gibi de koktu. Artık sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka bu tarifi deneyin derim. Yemeği akşama yaptığım için bir de böyle sıcak sıcak yenmesi gerektiğinden hava artık karardı. Çekimde gün ışığından yararlanamadım ama yine de çok güzel görünüyor. Şöyle kaşıkla alıp size yakından da göstermek istiyorum. Lahanayı haşlamadan pratik, sağlıklı, çok lezzetli bir yemek. Diyet yapanlar için de güzel bir alternatif. Yağ miktarını azaltarak kaşar peyniri kullanmadan gönül rahatlığıyla yapıp yiyebilirler. Bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Tariflerimi Instagram sayfamda da paylaşıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Denediğiniz tariflerin görselini de Instagram'da benimle paylaşırsanız sevinirim. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.